Herkese merhabalar. İkinci videomuzla devam ediyoruz. Özdemir Hukuk olarak kanalımızdaki içerikler hiçbir şekilde tavsiye ve yönlendirme niteliği barındırmamaktadır. Sadece bilgilendirme amaçlı olup, Özdemir Hukuk olarak hiçbir sorumluluk kabul etmemekteyiz. Özdemir Hukuk'un tüm hakları saklıdır. İkinci videomuzda boşanma sebeplerini ele alacağız.
Bosanma sebepleri nelerdir?
Türk Medeni Kanunu'nu evliliğin sona ermesi sebeplerini düzenlemiştir. Boşanma sebepleri genel ve özel sebepler olarak ikiye ayrılır. Biz burada genel ve özel sebeplerden genel itibariyle bahsedeceğiz. Videolarımız sivil vatandaşlar için genel bir bilgilendirme amacıyla oluşturulmuştur, hiçbir şekilde tavsiye ve yönlendirme niteliği barındırmamaktadır. Boşanma sebeplerinden genel sebepler, evliliğin temelinden sarsılması ve evlilik birliğinin devamının beklenmemesi durumlarıdır. Özel sebepler ise kanunda sayılan belirli hallerdir. Öncelikle özel boşanma sebeplerinden bahsedelim. Kanunda belirlenmiş bazı özel durumlar nedeniyle boşanmalar mümkündür. Bu sebepler zina, hayata kast, pek kötü veya onur kırıcı davranış, suç işleme, haysiyetsiz hayat sürme, terk ve akıl hastalığıdır. Kişiler bu sebeplerin varlığını kanıtlayarak boşanma davası açabilirler. Zina aldatma nedeniyle boşanma, Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış birde tanımına baktığımız zaman, zina, bir eşin diğer eşin rızası olmadan üç bir kişiyle cinsel ilişkiye girmesidir. Bu durum evlilik birliğinin temelinden sarsar ve boşanma nedenidir. Kanıtlama durumu zina iddiasının geçerli olması için, genellikle üç kişinin ifadesi, telefon kayıtları, sosyal medya görüntüleri gibi delillerin sunulması gerekir. Yasal süreçte zina nedeniyle boşanma davaları genellikle karmaşık ve hassas süreçlerdir. Tarafların haklarının korunması için avukat desteği burada önem arz etmektedir. Hayata kast pek kötü veya onur kırıcı davranış nedenleriyle boşanma, Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış iki, hayata kast eşin hayatına kastetmesi pek kötü davranış eşe karşı fiziksel ve psikolojik şiddet uygulaması. Onur kırıcı davranış ise eşin onurunu zedeleyin aşağılayıcı davranışlar sergilemesi. Türk Medeni Kanunu'nun yüz altmış iki maddesi uyarınca eşin hayatına kastetmesi ona karşı pek kötü veya onu kırıcı davranışlarda bulunması halinde diğer eş boşanma davası açabilir. Bu durumlar evliliğin temelini sarsar ve devamını çekilmez hale getirir.
Suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme sebepleriyle boşanma, Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış üç, ağır suç işleme, eşlerden birinin işlediği ağır suçlar evliliğin devamını imkansız kılar. Haysiyetsiz hayat sürme, eşlerden birinin ahlaki açıdan düşük bir yaşam tarzı sürmesi de boşanma sebebi olabilir. Toplumsal güven kaybı, suç işleme veya haysiyetsiz yaşam eşler arasındaki güveni ve saygıyı zedeler. Türk Medeni Kanunu'nun yüz altmış üç maddesi, eşlerden birinin işlediği ağır suçlar veya haysiyetsiz bir hayat sürme nedenleriyle boşanma davası açılabileceğini düzenler. Bu durumda evliliğin devamı imkansız hale gelir ve boşanma gerçekleşebilir. Terk sebebiyle boşanma Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış dört, terkin tanımı, terk eşlerden birinin diğer eşini ve ortak yaşam alanını terk etmesi ve iletişimi kesmesi anlamına gelir. Terk süresi, en az altı ay devam ettiği takdirde boşanma davası açılabilir. İrade şartı, terk eden eşin evliliğin sona erdirme iradesi ve niyetinin olması gerekir. Akıl hastalığı sebebiyle boşanma davası Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış beş, akıl sağlığı değerlendirmesi, mahkeme eşlerden birinin akıl sağlığının ciddi bir şekilde bozulduğunu ve evliliği sürdürmeye engel oluşturduğunu saptamalıdır. Tıbbi raporlar, boşanma talebinde bulunan taraf uzman doktorların düzenlediği ayrıntılı tipi raporları mahkemeye sunmalıdır. Uygun tedavi koşulları, mahkeme eşin akıl sağlığının iyileşmesi için gerekli tedavi koşullarını sağlanıp sağlanmadığını da değerlendirmelidir. Boşanma sebeplerinin kanıtlanması dört ana başlıkta ele aldığımız zaman, yazılı belgeler, tanık beyanları, uzman raporlar, delil tespiti olarak düzenledik. Yazılı belgeler, boşanma sebeplerinin kanıtlanması için yazılı belgeler önemli delillerdir. Tanık beyanlarında aile, arkadaş ve komşu bayanlarda boşanma iddialarını destekleyici kanıtlar olabilir. Uzman raporları, örneğin psikolojik psikiyatrik değerlendirme raporları sebeplerin ispatında kullanılabilir. Delil tespiti, gerekirse mahkeme kararıyla devlet tespiti yapılabilir. Örneğin telefon kayıtları incelenebilir. Boşanma davası süreci, dava açma, duruşma ve karar. Dava açma, boşanma talebiyle mahkemeye başvurulmasıdır.
Duruşma, karşılıklı iddiaların değerlendirilmesidir.
Karar, mahkemenin geçerli boşanma sebebine karar vermesidir. Boşanma davası eşlerden birinin mahkemeye başvurması ile başlar, mahkeme eşlerin iddialarını dinler ve geçerli bir boşanma sebebinin olup olmadığını değerlendirir. Değerlendirme sonucunda mahkeme inceledikten sonra değerlendirmesine göre haklı bir boşanma kararı verir. Sonuç ve değerlendirme, boşanmanın nedenleri ve yasal süreçleri hakkında detaylı bir inceleme sunulmuştur.
Evliliğin bitişi kadar önemli olan bu konunun kapsamlı bir şekilde ele alınması, çiftlerin bilinçlenme ve yasal haklarını daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır. Boşanma kararı verilirken dikkatli ve kapsamlı değerlendirme yapılmalı ancak gerekli durumlarda da yasal yollara başvurulmalıdır. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun ilk başında da bahsettiğimiz gibi Özdemir Hukuk olarak videolarımız hiçbir şekilde tavsiye ve yönlendirme niteliği barındırmamaktadır. Sadece bilgilendirme amaçlı olup Özdemir Hukuk hiçbir sorumluluk kabul etmemektedir. Özdemir Hukuk olarak tüm haklarımız saklıdır. Videoların devamı için kanalımıza abone olup kanalımıza destek olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.